En az kırk bin lira olmalı. Ee, şu andaki ücret hiç yeterli değil bence. Yaşam standartlarımız çok kötü. En az iki katına çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ee, yani açlık ve yoksulluk sınırlarının dediğim gibi baz alınması gerekiyor. Enflasyon ve ülkenin genel koşulları, vatandaşın yaşama şartlarının iyileştirilmesine göre e, düzenleme yapılması gerektiği konusundayım.
Peki bir rakam verecek olsanız sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
otuzdan aşağı olmamalı. Zira kirada oturanlar da çok ve en az iki asgari ücret o, girdiğini düşünürsek eve hem e, karı hem koca çalıştığını baz alırsak e, ayda ortalama altmış bin giriyorsa eve, bunun yaklaşık zaten bir tanesi e, barınmaya gidecek.
En az açlık sınırı kadar olmalı. Yani otuz altı bin. Yani bu şartlar altında emekli maaşının da asgari ücretten ya üstünde ya aynı olması lazım. Yani normal değil de geçinebilecek kadar olacak işte.
Abla ben ne kadar desem de yapmayacaklar. Yani ülkenin şeyi belli. Yani yirmi üçse yirmi altı olacak, yirmi yedi olacak. Ay, gönül ister ki elli bin olsun ama mümkün değil.
Asgari ücretin ilk önce bir kere komisyonunun değişmesi lazım. Çünkü bizim sendika temsil ediyor aynı zamanda asgari ücreti. Fakat karşı tarafın komisyonu fazla kişi olduğu için e, bu sefer onların dediği oluyor. Asgari ücret yine onların istediği e, rakamlarda oluyor. Yani normalde kırk bin liradan aşağı almaması lazım.